Premiere Pro'da bir videonun hızını düşürdüğünüzde, örnek olarak %20 diyelim, video sanki takıla takıla hareket ediyormuş gibi bir sonuç ortaya çıkıyor. Ya da bir videonun hızını %400 yaptık. 4 kat arttırdık yani. Bu işlemle birlikte videoyu oynattığımızda doğal durmuyor. Çünkü bulanıklık yok. Bulanıklığı da katmamız gerekiyor. Her iki yöntemin çözümünü merak ediyorsanız takipte kalın, hemen anlatıyorum. Timeline alanında klibin üstüne sağ tıklayalım ve Speed Duration seçeneğini seçelim. Açılan pencerede Speed değerini %20 yapalım. Time Interpolation seçeneğini ise Optical Flow olarak değiştirelim ve OK diyelim. Şimdi I ve O harfleriyle in out noktalarını belirleyelim ve Enter tuşuna basalım. Evet, şu an çok daha iyi bir sonuç aldık. Şimdi gelelim hızlandırma yöntemine. Klibin üstüne sağ tıklayalım ve Speed Duration seçeneğini seçelim. Bu sefer Speed değerini %400 yapalım. Time Interpolation kısmında ise Frame Blending seçeneğini seçelim. Tekrar bir ara render aldığımızda ve ön izleme yaptığımızda istediğimiz sonucu aldığımızı görebiliriz. Sıfırdan ileri seviyeye uygulama ağırlıklı video kurgu eğitim setim yayında. Detaylar için profilimdeki linke tıkla.